Merhabalar arkadaşlar. Yanımda bugün hayvan var. Hayvanla beraber oyun oynayacağız.
Evet.
Adı Ahmet.
Doğrudur.
Bak kendisi bile hayvan olduğunu kabullenen bir hayvan var yanımda. Adı Ahmet. Hayvanın adı Ahmet olur mu? Olur. Böyle bir hayvan var çünkü.
Yok, olamaz. Ayı bu aldım.
Neyse arkadaşlar, bugün o kadar komiklikler göreceksiniz ki. Neyse.
Mesela böyle.
Şu an Ahmet'i görseniz sövesiniz gelir de. O kadar saçma şeyler yapıyor ki. Kendini ayı sanıyor arkadaşlar. Ve ayı da.
Lan bak var ya. O ekranı sallatan çok iyi.
<laughs> Tamam tamam.
Ben buradan Ankara'ya Osman Tokat'a çıkarım.
Olsun. Ben Ankara'da değilim ki, İstanbul'dayım, gelemiyor.
Anıtkabir'den giderim ben.
Oo.
Yükümü çalın.
Ahmet'i öldürün, Ahmet'i öldürün. Abi ben Suriye. Of ne güzel bir yük, bari yükünü Daryl alamadı. Daryl'ı yar etmedi o yük Daryl'ı.
Deli deli oldum da
Arkadaşlar bu deli hayvandır. Dikkat edin, saldırabilir.
deli deli oldum da ateşli oldum.
Arkadaşlar şu an çok komik şeyler yap. Ahmet gel, çalılara giremez. Çalılara giremeyiz yine.
Böyle.
Bu çocuk vallahi hayvan ya.
Vallahi değil, yemin et. Daha inandırıcı olsun.
<laughs> Yemin ederim hayvan ya. Yok Doberman. Eselan okundu. Kanka gel karantina. Gel karantinaya alalım. Lütfen karantina. <laughs> Ya beni de alın. Evet, karantinaya girdik. Karantinayı kıracağım hapçı.
P U B G, P U B G, P U B G.
Eteciğinle hadi gülümse.
Kalbim şey. Sen güzel, sen neredesin?
Sen ay. Nita'yı kovala, onun kafasına bomba at. Yükleri hemen dızla. Gel bakayım Ahmet, kafana el bombası atacaktım.
Ama atamadın.
<laughs> Yemin ederim hayvan ya. <laughs> Ya. Abi ben bir daha bu Ahmet'i videoya almayacağım. Şu an yaptıklarını görmeniz gerek. Çocuk hokus pokus bir varız bir yokus yapıyor. Lan ekrana tekme atma. Hayvan.
Dur, fokus fokus bir arası bir dokuz yapayım mı?
<laughs> Yapma yapma. Hayır hayır hayır.
Fokus fokus bir arası.
<laughs>
Bak yaparım. Az önce yaptım mesela.
Ne yaptım lan, tablet bir anda havaya uçtu. <laughs>
Tenteri olabilir havaya uçtuysa. Ne yapayım? E, hava yollarını Airbus'a yollamayacağım ya. Airbus hava yollarına yollayacak halim yok ya Yusuf.
Ahmet ultini hazırla, ultini hazırla. Ultini hazırla.
Elimle fırlattım işte Allah ne verdiyse.
Ultiyi hazırla.
Eticinde hadi yürü. Sen gülersen herkes güler.
Kaybettik. Gülmeyeceğim. Oh be, ay, hayvanımız sakinledi. <laughs>
Eticinde hadi yürü. Sen gülersen herkes güler.
Yok arkadaşlar, sakinlememiş. Kudurmuş.
Ne bekliyordun?
<laughs> Hayvan yok. Ahmet hayvan yok konuş bakayım.
<laughs>
<laughs> Hayvan cinsi da vardır. <laughs> Hayvancı. Vallahi bunları ben öğretmedim. Kendisi biliyor.
Yo, ben öğrettim. Kendi kendimin hocasıyım ben arkadaşlar.
Hadi onlara eticin yapan ben.
İkisinde hadi gülümse.
<laughs>
Sen gülersen herkes ölür.
Hadi karantina. Ya hani karantina. Karantinanızı yıkarım. Karantinanın
Kim tut?
karantinanın önü tertemiz.
Hiçbir hayvan bulunmaktadır. Gel hele gel gel Tara. Ayrıca bu şimdi tamam.
Lan iki saniye dayansana. Hayvan.
Ya sen bir saniye daha yapmadın.
<laughs>
Nerede bakıyorsun?
Benim Edgar'ımın hiper şarjı var.
Bana ne?
Ahmet çok fakir.
Bana ne?
Ahmet çok hayvan.
Evet.
Hayvan olduğunu kendi de biliyor.
Evet.
Hayvancası da var.
Evet.
Bakın hayvanca konuşabiliyor.
Ben hayvansam sen de hayvan gibi konuştuğum için sen de hayvanca konuşuyorsun.
Lafı soktu.
Ya bu mu?
Run du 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 du. Niye üstüme atlıyor? Evet, Ahmet konuşmadan kaçıyor. Ama ayılığını hala belli ediyordu. Şok şok şok. Ahmet ayısı delirdi. Şak şak şak. Enayi beni gazın içinde bıraksan ne olur, benim kalkanım mı oluyor? Ya.
Bana ne? Yürümen uzun sürsün diye mesafe işte.
Yılmaz. <laughs> Patates, biber, patlıcan.
Tükürdü şimdi o. Yavrularını tükürdü Yusuf.
O bana da bir güzel tükürdü de bir nani efendi. Evet, on dört yüklü nani Ahmet'e tek atacak. <laughs> Evet. Şok şok şok. Bir Mortis'i beş yüklü Edgar ve on dört yüklü Nani kovalıyordu. O Nani de ölüyordu. Şok şok şok. Edgar'ı da dövüyordu. Havalı bitiriş.
Ben de dostlarım.
Arkadaşlar şimdi Ahmet diye bir çocuk varmış. Soyadı da Ayıboğa'ymış. Sonra
Yo Demirel. Elim demir gibi olduğu için koydum mu oturtuyor.
<laughs> bir hayvan varmış. Adı Ahmet'miş.
Şerefsiz. Ne yapmış parayla?
Lan kim aldı?
Daha bak şu Brawler.
Lan şeref.
Siz. <laughs>
<laughs> Şe.
Tam bir şerefsiz ha.
Şe.
Şe.
Le.
Lena, Şelena, Şelena.
Şelena gel bakayım Belena'ma. Ünlüyüm.
Belena varsa mevzu var.
<laughs> Belena kim lan bir kere? O melodi varsa bu maç bitmeyecek.
Biteceğim. Melodiyle hadi gülümse. Sen gülersen herkes güler.
Arda Güler yok. Fenerbahçe'de Arda Güler yok.
Mozzarella.
Bana ne? Allah.
Ulan Ahmet sen zıpla. Melody öldü. Yeah, Melody yok edildi.
Etijine. <laughs> Yusuf seni baş başa bırakıyorum.
Merhabalar abiler.
Ben de Miko kovalamacı ister misiniz?
<laughs> Niko kola. Kovalamaca.
Ama yalnız tepkimli olun, bu çok, bu çok tecrübeli bir Miko.
Abi ya.
Ha, Edgar da alabiliyor. <laughs> Ve böyle dikkat dağınıklığı yaratabiliyor.
Aa. Selamun aleyküm abi, ben uçabiliyor.
Hadi gir şunları aslanım.
Ben aslan değilim ki. Ag-
Hadi gir bakayım farem.
Agalarla takılıyorum ki. Agalarla
Agalar beni vuruyor ki.
<laughs> Agalar Ahmet'i dövüyor ki. Uzun atlama.
Hiç fark etmez, kaçacağım.
Ölümüne. <laughs> Abi yemin ederim ben yokum. <laughs> Tahtalı köydeyim, o yüzden yokumdur. Bekle Ahmet, şunu aldırıyorum.
Hadi gülümse.
Allah'ın delisi ya. Allah'ın delisi.
Evet. İki gününe öyle gülümse. Diyoruz biliyoruz.
Sana bir varız bir yokuzu yapacaklar biraz.
Yok. Hı? Aa!
Ahmet sana videodan sonra bir şey söyleyeceğim. Tamam mı? Onu yap. Ama kimseye söyleme.
Kanal açıp onu söylemem yok mu?
Ne?
Kanal açacağım, sonra onu canlı yayın açıp söyleyeceğim.
<laughs> Seni sonra evine ayılar basar inşallah. Onunla video çekemez.
Lan ayılar benim arkadaşım değil mi?
<laughs> Doğru.
Bir bok yapamazlar.
Abiler vallahi ben burada yokum yani. Bakın ben bir heykelim. Adım Mortis.
<laughs>
Sen hangi cüret beni geçmek? <laughs> Geri geldim. E beşte akıyorum ki. E beşte aktım ki. Crow beni kovaladı ki. Of, korkudan altıma yaptım ki.
Sen ne boş söylüyorsun ki?
<laughs> Ahmet öldü ki. Ahmet kafasına dinamit yedi ki. Karol düşman al sana bombe. Lan telefon senin.
Ayılığıma dayanamadı Yusuf.
Edgar'a kafa tutmayacaktım. Aa! O beleş iki.
Of beleş leş.
Bunu.
Mortin bıçak sana geliyordu.
<laughs> Ben bir varız bir yokuz yapabilirim yani her zaman.
Ben ölmeyeceğim. Ultimi doldursam yeter. İster öleyim ister öleyim. Ultimi doldurayım yeter.
Ne yapayım, işi görünce dayanamadım.
Sensin.
<laughs> Ya. Arkadaşlar şu Ahmet'ten beni kurtarın.
Üce büce. Üce, üce büce. G, G.
Kendi diliyle konuşuyor. Bir tane izleyen bir ayınız varsa evde direkt onunla konuşalım. Ahmet'in adresini vereyim. Ahmet'in evine yollayın. Lütfen. Ayıyla arkadaş olur, hiç merak etmeyin.
Doberman gönder lan yiyorsa.
<laughs> Doberman yollayın arkadaşlar.
Sünnet derim Doberman'ı.
<laughs> Dober baba büklümü yollayın arkadaşlar. Ahmet.
Ne yoldu da? Küfür şu.
Bak şimdi.
Gelene gel gel.
E beşte akayım mı?
Akma. Küfürünü geçtim.
Sana ne? İster akarım ister ak akmam. Hmm.
Vın. Ya ben sizin etrafınızda kış kış cinler yapıyorum.
Hiç
Vın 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 vın. Öldüm ki, öldüm ki, öldüm ki.
ölmedim. Ayılar her zaman yaşar.
<laughs> Bak.
Gel lan.
Ahmet'ten kork.
Benden korkan benim gibi olsun. Benden korksa benim gibi oldular. Herkese geliyor.
Kanka yürek yedim de biraz. E beşte akayım dedim. Akamadım. Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadar olsun. Bay bay.
Ee?
Ahmet bir ayıca bay bay de bakayım.
Ee? Aa.